Değerli arkadaşlar merhabalar, Kripto Analist kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Luna videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu videoda arkadaşlar hem eski coin LUNC hem de yeni coin Terra Luna'yı hacimsel karşılaştırmaya çalışacağız. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına kanalımıza abone olmanız arkadaşlar. Yine videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basarak daha çok kişiye ulaşmamız adına arkadaşlarınızla paylaşmanız. Şimdiden göstereceğiniz ilgi, alaka ve desteğe teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet, gelelim videomuzun asıl konusuna. Biliyorsunuz bu askıya iş, alma işlemleri başlandığından beri, hatta bu coin'in, Terra'nın çöküşünün başlamasıyla birlikte Terra ağının kapanması, sonra borsalarda delist edilmesi, sonra tekrar list edilmesi, sonra yeni Luna'nın e, piyasaya çıkması ve bu piyasaya çıkması sonrası her iki coin'in de şu anda Terra grubu tarafından piyasalarda işlem görülmesinin sağlanmasıyla süreç devam etti. Bildiğiniz gibi bu dönemde arkadaşlar Terra Classic yani LUNC'de inanılmaz hareketler oldu ve büyük çöküşün ardından hacimsel e, yaklaşık iki haftaya yakın arkadaşlar inanılmaz alım ve satımlar gerçekleşti. Ve biz e, market kapasitesinin yaklaşık bir buçuk katına kadar çıktığı dönemi gördük. Yani fiyattan bağımsız olarak konuşuyorum. Mevcut market değerinin üzerinde hacimsel e, günlük işlemler gerçekleşti. Ve bu işlemler bakın bugüne kadar Binance'in tabi e, askıya almasıyla beraber bu migration döneminde her iki coin'in de biliyorsunuz daha yeni e, yani dün itibariyle LUNC'yi e, arkadaşlar e, tekrar listetti ve bugün de yeni Luna'yı e, tekrar listetti ve bununla beraber arkadaşlar e, şu andaki gelinen nokta e, LUNC'de inanılmaz bir hacimsel e, düşüş oldu. Aslında inanılmaz düşüş demeyelim de bu LUNC'deki hacim aslında olması gereken günlük işlem hacmi olması gereken değerlere geldi arkadaşlar. Ancak e, yeni Luna'da ise tam tersi, şu anda inanılmaz bir artış var. Her ikisi açısından bakarsak yine de yüksek olduğu söylenebilir. Ama Terra Luna'da bir alım satım grafiği var arkadaşlar. Bu e, trade yapan arkadaşların buraya ilgi gösterdiğini gösteriyor. Çünkü gördüğünüz gibi LUNC'den, e, LUNC'de de yine hani düşüş var diyoruz ama düne göre yüzde on bir azalış var. yüzde otuz üç bir volüm söz konusu. Burada Her ikisi arasında bir denge görülemiyor. E, şunu söyleyebiliriz. Lunce'den geçişler oluyor ama asıl e, bu şu anlama geliyor. Terra Luna'daki hacimsel arkadaşlar miktar şunu gösteriyor ki yeni yatırımcı bu e, Luna'ya e, ilgi gösteriyor. Burada alım ve satımlar gerçekleşiyor. Bugün bile hani e, tekrar e, piyasaya açılmasına ve piyasaya Binance tarafından girmesine rağmen böylesi bir artış önümüzdeki günlerde de devam edeceğini gösteriyor. Ben e, önümüzdeki günlerdeki e, benim kişisel fikrim arkadaşlar, bu arada şunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Bizim videolarımızda sizlere verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat diyoruz. Sadece sizin araştırmalarınızın veya bilginizin genişletip değerlendirmeniz açısından tarafımızca değerlendirmeler arkadaşlar. Lütfen bu konuya dikkat edin. Kimseye al veya sat demiyoruz. Herkes karından ve zararından sorumludur arkadaşlar. Bunun böyle olmasının da her zaman daha doğru olduğunu videolarımızda belirtiyoruz. Yani özetle tekrar konumuza geri dönersek arkadaşlar, Terra Luna'daki hacimsel artışın önümüzdeki günlerde yine devam edeceğini, alım satım anlamında değeri artabilir, azalabilir. Şu anda bir yükseliş grafiği var. Anlık yine Luna'da olduğu gibi anlık iniş çıkışlar söz konusu olabilir. Her ne kadar iniş çıkışlarda olsa genel market kapasitesine göre oranının günden güne artacağı şu andaki grafikle bize görünüyor arkadaşlar. Terra Classic için ise günden güne azalıp e, bu hacimsel değerin normal değerlere doğru geleceği görülebilir. E, benim e, şahsi fikrim arkadaşlar, şu anda e, gelinen bu noktada özellikle ben bugünü bekliyordum. Binance tarafından listelenmesi sonrası Lunce'de olacak fiyat hareketi veya fiyat grafiği e, Luna'nın e, kaderini belirleyecek diye öngörüyordum. Şu andaki gördüğüm e, grafik arkadaşlar e, aslında doğrusunu söylemek gerekirse her ikisi için de eksi yönlü olması gerektiğini düşünürken tam tersi Luna'nın yükseldiğini, Terra Lunce'nin de aşağıya doğru gittiğini görüyorum. Lunce şayet bu iki grafik arası bu şekilde aradaki fark artarsa Lunce'de e, daha da dip, daha da düşük seviyelere gelmesi muhtemel görünüyor arkadaşlar. Burada şu akıllara soru gelebilir. Uzun vadede Lunce'den e, çıkmak mı gerekir? Arkadaşlar ben bunun e, burada ise tam tersini düşünüyorum. Zaten oldukça değer kaybetmiş olan bir e, coin. Sadece şunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz Terra Vakfı U S T yani bu Lunce'nin sabit coin'inde geçtiğimiz günlerde yakım yapacağını söylemişti ve yaklaşık yüzde onu kadar bir yakım gerçekleştireceğini teyit etti. Aynısını ben Lunce'de de bekliyorum. Dolayısıyla sabredebilen arkadaşlar veya yatırımı Burada koydum ve unutacağım diyen arkadaşlar bence burada biraz daha beklemeliler diye düşünüyorum. Çünkü büyük yakımlar gelebilir oldukça düşük seviyelerde. Bu coin'in yaklaşık bir ay önce arkadaşlar yüz on dokuz dolar seviyelerde olduğunu lütfen unutmayın. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Şu anda yüz on dokuzlu seviyelerden şu anda üç sıfırlı arkadaşlar seviyelere kadar geriledi. Yani on binde birlere kadar geriledi. Olası balinalar, ki burada büyük cüzdanlar söz konusu biliyorsunuz. Büyük cüzdanların bunları toparladığına dönük de iddialar var. Bu cüzdanlar istenilen diplere daha da çekip, çekip arkadaşlar bunu dipten toplayıp yakımlar gerçekleştirip daha sonra burada yine bir potansiyel yaratabilirler. Lütfen bunu göz ardı etmeyin. Büyük kayıplar yaşamış olan arkadaşlar bence sabırlı olmalı ama yeni girecek olan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Balinalar bu işlemi bir yılda mı yapar, iki yılda mı yapar, üç günde mi yapar, beş günde mi yapar belli değil. Siz yeni girecek olan arkadaşlar için ben bunu riskli görüyorum. Yine de ben gireceğim, yine de ben bu riski göze alacağım diyen arkadaşlar için ise yine yüklü miktardan uzak durmaları gerektiğini söylüyorum. Çünkü balinalar için şu aşamada toparladıkları bu değerler kendileri için faydalı olmayacak e, hamle getirirse, e, gerekirse bu e, yatırdıkları e, değeri unutabilirler arkadaşlar ve bu, bu, siz burada e, bu e, çok uzun süreler takılı kalabilirsiniz. E, bunu lütfen göz ardı etmeyin. Evet, videonun genel konusu arkadaşlar her iki coin'deki hacimsel orandı. Bakacağız, göreceğiz. Bugün çok daha yeni biliyorsunuz Luna'nın Binance'te listelenmesi ve aslında diğer borsalarda da listelenmesi çok yeni. Ama yine Binance çok belirleyici çünkü her iki coin'de de birinde yüzde altmış, diğerinde de yüzde ellinin üzerinde bir pazar payına sahip. Burada Binance'deki hareketler çok diğer borsaları da çok büyük etkileyeceği için belirleyici olan Binance hareketleridir diye düşünüyorum. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Bakalım neler olacak. Umarım videoda size faydalı olmuştur. Yatırımlarınızı yaparken, değerlendirmelerinizi yaparken bir not da bu olmuş olur. Hepinize arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Yine beğen tuşunu da basmanızı önemli rica ederim. Tekrar hoşça kalın arkadaşlar.